Çok güzel bir soru. Şimdi hemen böyle sizle, sizden bu soru gelince düşünmeye başladım. Üniversiteden mezun olduktan sonra yine aynı üniversitede yüksek lisans yapmaya başlamıştım. O zaman da Ziya Bey hocamız Amerika'dan doktorası vardı diye hatırlıyorum. Pratt Institute'da okumuş ve oradan mezun olmuştu. Ve elinde özel böyle bir bir chart, böyle bir güneşin hareketlerini gösteren bölgeye dair böyle bir şey vardı. İşte her her mevsim, her ay işte güneş hangi açıdan geliyor, nasıl bir gölge atıyor falan diye ve o çok kıymetli bir belgeydi. Biz de böyle paylaşmak çok istememişti. Şimdi tabii aradan çok tabii yıllar geçti, bütün teknolojiler değişti. Bizim arkadaşlar aşağıda en basit SketchUp programını kullanıyorlar. Orada artık biz bir yapıyı tasarlarken onun hangi e, coğrafyada olduğunu işte bütün e, enlem boylamıyla o noktaya yerleştirdikten sonra e, işte yılın e, üç yüz altmış beş günü nasıl bir güneşlenmeye sahip olacağını e, aşağı yukarı önceden simüle edebiliyoruz. E, tabii bu sayede de e, yaptığımız, tasarladığımız yapılarda hangi cephede e, nasıl bir gölge atıldığı, işte ışık etkisinin nasıl olduğuna dair e, bir takım öngörüler e, yapma şansına sahibiz. E, tabii iklim olarak aslında e, biraz böyle İstanbul daha bir ara dört mevsim yaşayan bir e, şehir olsa da e, gittikçe e, ısınan da tabii bir e, coğrafyada yaşıyoruz. Bütün dünya için geçerli bir şey. E, yine hani biz böyle yakınlarda bir sergi yapacağız. Orada e, bir paralel bir şekilde otuz yılımızı anlatıyoruz ve otuz yıl içinde bile aslında e, Türkiye'nin ortalama sıcaklığının böyle iki derece kadar arttığını görebiliyoruz ki otuz yıl çok kısa bir e, süre. Ee, özellikle e, tabii daha güneye indikçe veya daha batıya gittikçe e, bu e, ışık ve gölgenin e, artı eksi değerleri çok farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Biz de hani Ege, Akdeniz coğrafyasında çok sayıda yapı tasarlama şansına sahip olduk. Tabii özellikle o bölgelerde daha da sert güneş etkileri oluyor. Mevsimsel olarak da daha sert etkiler oluyor. Hep biz yani bu evleri veya bu işte yaşam alanlarını tasarlarken bir takım böyle gölgeye dair kaçış alanları yaratmaya çalıştık. Yani dedik ki işte sabah saatinde bu teras kullanılırsa ama öğleden sonra işte buradaki gölgeli terasa doğru kaçmak gerekebilir. Bu çok kıymetli oluyor. Cidden kullanıcılar da bu şekilde hareket ediyorlar. Ya da eğer hani binanın kendi gölgesi buna fayda etmiyorsa bir takım ek önlemlerle bunu yaratmak gerekiyor. İşte onda da bir takım işte tenteler, bir takım şemsiyeler, işte yine rüzgar durumuna bağlı olarak veya işte bulunduğu konuma bağlı olarak bir takım ekstra işte sazlarla vesaire falan da gölgelemeler yapmak aslında kıymetli olabiliyor. Ee, yine hani bu gölgelemelerin benim tecrübeme göre biraz böyle geçirgen olması da faydalı bir şey oluyor. Çünkü sadece böyle bir atıyorum bir çatıyla örttüğünüz zaman o hava hareketini bir şekilde engellemiş oluyorsunuz. Halbuki bir tık daha geçirimli olduğu zaman daha nefes alan bir e, örtüye sahip oluyorsunuz. Ya da bunun bir tık böyle bir esnekliği olması lazım. Kimi zaman işte açılıyor, kimi zaman kapanıyor olabilmesi lazım. Şey de çünkü güzel bir iş, ya, bir his. Özellikle hani o taraflarda daha bu bizim ne diyelim ışık şeyimiz, yani gece ışıklandırma, gece aydınlatması daha kısıtlı olduğu için o gökyüzüyle olan teması insanın çok hoş bir duygu. Yani ona da engel olmayacak, gerektiği onu da sonuna kadar kullanabileceğimiz bir takım imkanlar her zaman çok daha kıymetli oluyor. Bu şekilde yani bir takım böyle tasarımlar yapmaya çalışıyoruz. Hani dünyada da bütün örnekleri böyle mümkün olduğu kadar izlemeye çalışıyoruz. Özellikle ben hani şey coğrafyasını, bizim bulunduğumuz bu Akdeniz coğrafyasını çok kıymetli buluyorum. Ege zaten başlı başına yani bir kıymet, yani işte hani bizim Yunanistan'ın, işte Yunanistan'dan hemen sonra işte İtalya'nın kıyılarının veya biraz Hırvatistan'ın kıyılarının çok kıymetli e, sular, çok kıymetli bir e, doğa örtüsüne sahip olduğunu da farkındayım. E, ama bununla birlikte ta bu hani e, coğrafya ta şeye kadar gidiyor, Portekiz'e kadar gidiyor. E, işte aşağıda da işte hani Afrika, Kuzey Afrika ülkelerinde de kısmen var ama o kuzeyde işte bütün işte Portekiz'den başlayıp işte İspanya, işte Fransa, İtalya, işte arada işte Hırvatistan vesaire falan o kıyılar geçip Yunanistan'a gelip Türkiye'ye kadar olan kısım çok kıymetli yerler. Hani buralarda da hep böyle yapılan mimari örneklere baktığınızda da e, yani insanların eski zamanlarda bile aslında buna özen gösterdiğini hissediyorsunuz. E, şimdi de aslında benzer şekilde bir takım e, reflekslerle proje geliştirmek doğru gibi geliyor.